Babanız Yusuf'u çok seviyordu.
Zaten Yusuf için ağıtlar yaktığından gözlerini kaybetti.
Mısır Aziz'ini üzecek bir şey mi söyledik?
Sanmıyorum. Durumları biraz iyi değil. Şimdi döner.
Hiçbir şeyim olmasaydı.
Bekleyelim, bekleyelim.
Duydun mu Asenat? Babam benim için ağlaya ağlaya gözlerini kaybetmiş. Bu 30 yıllık süre içinde neler çektiğini Allah bilir.
Sakin olun Allah'ın peygamberi. Misafirler sizi bekliyor. Şüphelenebilirler.
Keşke babam burada olsaydı. Gözlerini öperdim. Ayaklarını gözyaşlarımla yıkardım. Benden ayrıyken çektiği acıları telafi edebilir miyim?
Allah'ın izniyle Mısır'a geldiklerinde o dönemin acısını gönlünden silersin.
Sensizlik zor bilemezsin. Gel de gözyaşlarım dinsin. Baba, babam
İçimde bir yara var, zaman zaman belimi büküyor.
Yoksa sözlerimiz mi Mısır Aziz'i Yüzarsif Hazretlerini incitti?
Bu yalan dünyanın malı, mülkü yalan. Babam olsaydı da servetim eksik olaydı.
Hayır. Zihnimi bir şey kurcaladı.
Bir evlada babasının gölgesi yeter.
Bir türlü size güvenemiyorum.
Babam olsaydı da bir yanım eksik olaydı.
Konuşmalarınızda bir gerçeği gizliyorsun.
Bu acıyı kalan mı çeker giden mi?
Biz Sadrazam Hazretlerine gerçekten başka bir şey söylemedik.
Eşim, dostum, akrabadan da önemli. Babam olsaydı da bir yanım eksik olaydı.
Kurtların yediği o kardeşinizi sever miydiniz?
Babam olsaydı da bir yanım eksik olaydı.